Ne oldu? Nereye geldin sen? Hı? Nereye geldin? İlk defa mı veteriner hekime geldin? Ne yapacağız bugün sana? Merak etme, bugün iğne yok. İğne yapmayacağız sana. <laughs> Bir kilosuna tekrardan bakalım. Şöyle alalım. Herkes görsün, senin kilonu da görsünler. Bak bak şimdi <laughs> gör kaç kilo.
Maşallah.
1 kilo 130 gram. Değil mi? Maşallah sana. Kocamansın sen. Kocamansın. Çok güzel beslenmiş. Kardeşlerinden daha mı çok yedin acaba? Kaç gündür sizinle?
İkinci günü.
İkinci günü.
İkinci günü. Alıştı mı hemen?
İlk 5-6 saat bir saklandı.
Sayılır, saklanıyor. Evet.
Sonra kendi kendine gezmeye başladı.
Korktun mu sen gelince? Aferin sana. Çok güzelsin.
Mamasını ilk gece yedi.
Dışkısı nasıl?
Bir sıkıntı yok.
Evet.
İşte güzel.
Hı hı.
Hı hı. Kuru mama yiyor zaten.
Çok az yiyor ama galiba. Ama stresten olabilir.
Merkür mamasına yöneldi mi?
Yok, hiç.
Tamam, yok.
İkisini ayrı odada tutuyoruz.
Zaten ayrı odadayız.
Aynen aynen. Çünkü Merkür'de kısır olduğu için onun mamasını yememesi gerekiyor.
Evet.
Birazcık ana keselerimiz dolmuş. Dur bakalım bebiş. Dur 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 dur. Korkacak bir şey yok ki. Malibu sen ne yapıyorsun aşağıda ya? Ha? Saçlarını da dağıtmışsın. Halacığım oluyor mu böyle? Refakatçi misin sen de? Hı?
Mali merak etmiş.
Çok merak ediyor şu an. O da tanışmak istiyor.
Biz kestik tırnaklarını.
Çok ucundan aldım küçücük diye.
Güzel olmuş, güzel. Baktım ona. Birkaç tanesi uzun kalmış.
Evet, kıyamadım.
Onları kısaltalım mı? <laughs> Tamam.
Olabilir.
Şöyle. Dur bakalım.
Biraz fazla canı yanmasın diye az az kestim.
Evet.
<laughs> İyi yapmışsınız. Bazen köküne gelebiliyor. O zaman da çok kanıyor.
Evet, bir kere Merkür'de azıcık kanamıştı. Çok az. O yüzden küçük yaptım bu kez. Maça. Keslere bak.
Hiç de itiraz etmiyor maşallah.
Maşallah.
Maşallah ya, çok uslu bir bebiş.
Çok küçük diye muhtemelen. Ama Merkür birazdan daha çekimi hak ediyor gibi geliyor bana. <laughs>
<laughs> Merkür'de görecek miyiz?
Evet, muhtemelen. Çok fena bir kedi.
Arka tırnaklarına dokunmuyorum. Onlar tutunma tırnakları. Şu anda yavru olduğu için onlarla tutunsun.
Evet.
Al bakalım.
Kesinlikle yemez.
Al bakalım.
Bence de yemeyecek.
Yemeyecek mi?
Çekingen.
Öyleyse şöyle bıraktım. Belki yersin. Sen yemezsen belki Merkür yer diyeceğim ama onu da yiyeceğini hiç zannetmiyorum.
Asla.
Merkür yemez.
Şimdi ona dış parazit ve iç parazitlerini yapalım bugün.
Hı hı. Evet.
Birazcık daha kilo alsın. İyice kendini toparlasın.
Hı hı.
Zaten eve de yeni geldi.
Alışmaya çalışıyor zaten evet şu an.
Aynen öyle. Sonrasında karma aşılarına başlanır.
Hı hı. Ya aslında ben de hani yarın falan getirmek istedik ama şimdi hiç aşısı yok diye Merkür'le bir etkileşim olur diye korktuk. O yüzden hemen getirmek istedim.
<laughs> Zaten iç dış parazitlerini hemen yapmakta fayda var. Şimdi sizin bildiğiniz hiç yapılmamış mı?
Evet. Hayır.
Hiç yapılmamış. Tamamdır. Tamam bakalım. Birazcık pire yumurtalarımız var.
Bence de evet.
Ona göre bir damla getireceğim ben şimdi.
Ay ne kadar güzel bir şey bu böyle. Merhabalar efendim, nasılsınız? Çok güzelsin. Bu kocaman patileri var bunun. Kaç aylık şu an?
1,5.
Evet.
Gayet güzel. Ne haber, nasılsın? Bakayım sana. Çok güzelsin ha. Gözleri de çok güzel. Nasıl karşıladın Merkür bu durumu?
Onu temizliyor sürekli.
Vallahi tutuyor kafadan patiyle yalamak istiyor. O da izin vermeyince kavga çıkıyor, hemen ayırıyoruz. Bu şekilde oluyor.
Yavaş yavaş düzelir araları inşallah.
Evet.
Ne oldu, kavga mı ediyorsun sen bu yaşında?
Zaten büyüyünce
Ha? Büyük o, büyük. <laughs> Gidiyor. Yemek yemedi mi?
çok az yedi ya. Zorla verdim bir tane iki tane böyle kuru mama attım ağzına. Ama kaka yaptı.
Pire yumurtamız var.
Ama sanki iştahsız gibi geliyor bana. Çünkü yeni aldık ya bir de eve alışması falan sanki.
Ne zamandan beri sizinle beraber?
Dün, dün akşam
Dün geldi.
Dün gece yani.
Birazcık vakit tanıyın ona.
Evet bence de.
Çünkü tamamen alanı değişti.
Hı hı. Evet. Bir de oda ayırdık zaten. Merkür'le birlikte kalmıyor. Bazı saatler yan yana getirip deniyoruz. Kutuya koyuyoruz. Kutuda tanışmalarını sağlıyoruz.
Yavaş yavaş anlaşacaklardır.
Hı hı.
Pireli. Çok güzelsin, çok güzelsin, çok güzelsin. Bu nasıl güzel bir surat.
Var mı Menacığım herhangi bir problemi?
Pire yumurtamız var.
Pireli misin sen?
Pireli, evet.
Kurtarırız şimdi onlardan.
Evet evet.
Karnesi var mı?
Yok.
Yeni oluşturacağız.
çıkar.
Tamam, şimdi bir tane çıkartırız o halde. Şimdi bir parazit tedavisi yapalım ona. Hem iç parazit hem dış parazit. Kaç kilo çıktı?
130.
Seni şişko seni. Aferin sana be. Harika gözüküyorsun. Aferin sana. Bir hap yutturalım. Bir damla yapalım.
Tamam.
Ondan sonra gönderirim bunu.
Oyuncak aldık onu yeni diye ama sadece küçücük bir kağıt parçasıyla oynuyor. <laughs> Hiçbirini istemiyor diğer o topları, halatları.
Onlara da alışır.
Bir tek şu an ilk kez kağıtla oynadı.
Merak etmeyin.
Kağıtla.
Hı hı. Top yapıyorum o kağıdı.
Bir de tırmalamayı direkt şey yapıyor,
Pişt, pişt. Nereye odaklandın?
Sen ne yapıyorsun kız burada? Yine mi geldin?
Çok merak etti. O Maça'yla tanışmak istiyor.
Ama ben sana ne dedim? Kedi varken içeri girmeyeceksin dedim aşkım. Korkuyorlar senden, sonra bana saldırıyorlar hep. Hadi dışarı çabuk. Çabuk dışarı.
Birazdan Merkür de gelecek.
Hadi gel.
Merkür'den acısı çıkacak, evet.
Merkür ona bakıyor zaten şu an.
Evet.
Baksana bakışa.
Merkür çok mutsuz.
Dışarı aşkım. Onu kesiyor şu an Merkür.
Gel seni, ben seni, gel gel. Bitecek aşkım, hemen bitecek.
Evet, bir küçük tablet yutacağız sadece. Koyalım onu.
Hadi bakalım.
Bana kocaman açar mısın ağzını hayatım? Bakayım o güzel ağzına. İnanmıyorum. Harika bir ağzın varmış senin yahu.
Aferin sana. Aferin. Gel gel, ağzının tadını güzelleştirelim hemen.
Bravo sana.
Dur dur dur. Birazcık birazcık.
Şimdi yaptığım damladan sonra pirelerin hepsi gidecektir yavaş yavaş.
Yalamayacak.
Harikasın. Gel bakalım bir damla yapalım sana. Aferin sana. Bekliyorsun. Birbirlerini yalamasınlar.
Merkür yaladı biraz. O yüzden ikisini de getirdim.
Yok, genel olarak yalayabilirler de damladan sonra yalamasınlar.
Tamam. Hı hı. Aynı odada. Peki kaç saat aynı odada olmasınlar?
Akşama kadar bir araya gelmeseler iyi olur.
Tamam.
Bu kadar bayağı piresi var. Ona da geçebilir.
Hı hı. Var var.
Şimdi ona da damla yaparsak koruma altına almış oluruz.
Evet.
Evet koca patili seni. Hadi görüşürüz. İyi bak kendine, tamam mı? Bakıyor musun? Kameraya mı bakıyorsun sen? Sen bayağı şovmen oldun ha. Ha, çok güzelsin sen.
Aşırı güzel ya.
Kamera görünce bağırmadın da. <laughs>
Koca bebek seni.
Yiyeceğim seni efendim. Efendim.
Ben gideyim Merkür için hazırlanayım.
İstemiyorsun beni. Peki. Var mı kutusu bu çocuğun? Tamam mı?
Tamam.
Ya. Git bakalım. Kısırlaştırmadan sonra herkes sakinleşiyor, sen asi olmuşsun.